Stuttgart'tan Colmar'a küçük bir Christmas kaçamağı.
Haydi maceramız başlasın.
Kahvem ve yağmur eşliğinde yolculuğumuz devam ediyor.
Yoldayken yağmur yağsın ama Colmar'da dursun.
Aa! Damadımız, kızımız, torunumuzla beraber keyifli bir yolculuk yapıyoruz. Yaklaşık bir saat sonra Colmar'da olacağız. Sonunda Colmar'a geldik.
Sanki bir yılbaşı kartpostalı içindeymişiz gibi.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
Rüyalar yeri.
Şeker sınırlaması falan burada. Tatilde yalan. Evet, yavaş yavaş da soğuk olmaya başladı zaten.
Ne düşünüyorsun?
Aynen öyle.
Evet.
Yedik tatlıları da.
Ha.
<laughs>
Evet, keyifli geçti ama.
Değil mi?
Evet, gerçekten keyifliydi.
Harika bir geziydi.
Arya, sence nasıldı?
Arya?
Evet, asıl bilirkişimiz Arya.
Aa,
Colmar gezimizi bitirdik. Neler söylersiniz?
çok keyifliydi.
Gerçek, gerçekten harikalar diyarıydı.
Harikaydı.
Seneye tekrar geliyoruz.
Geliyor muyuz?
Yağmura rağmen bu kadar keyif aldıysak.
Kesinlikle. Şu anda yağıyor ama
Işıl ışıldı.
Evet. Olmasına rağmen çok keyifli bir gezi oldu.
kesinlikle çok güzeldi.
Seneye tekrar geliyoruz.
İnşallah. Selen, seni de bekliyoruz.
Evet.